Antalya Emniyet Müdürlüğü narkotik suçlarla mücadelesine devam ediyor. Son yapılan operasyonlarda yüklü miktarda esrar ve kokain ele geçirildi. Antalya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler başka illerden temin ettikleri uyuşturucu maddeleri Antalya'da piyasaya sürmeye hazırlanan AA, BO, SY ve HO isimli 4 şahsı yaptığı operasyonla yakaladı. Torbacı olarak tabir edilen uyuşturucu madde satıcıları aracılığıyla piyasaya sürülmeye hazır 12 kilo 580 gram esrar maddesi, 6 kilo 150 gram kokain maddesi ile 2 adet hassas terazi ele geçirildi. Uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapmak ve sağlamak suçundan adli makamlara sevk edilen 4 şüpheli şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Antalya Emniyetinden yapılan açıklamada suç ve suçlularla olan mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceği vurgulandı.